Fedon denize düştü ne ya?
Çok güzel bir şey. Bence reklam anlamında çok güzel. Bir de e, Fedon da şey değil yani. Düştüm abi diyor. <laughs> Bütün e, kaslarınla sıkılaşıyorsun ve diyor ki oraya kan pompalamayayım da buraya <laughs> pompalayayım diyor.
Ha, beyin bir yerde şunu diyor yani e,
Anladın mı?
he, Maslow'un ihtiyaçlar piramidine geliyor gene iş. Hani sen önce bir barın, yani şimdi sevişmenin zamanı değil yani.
E, önce bir kendini doyur.
En son bir cenazeye dahil oldum. İnsanların o telaşın içerisinde bir taraftan da kıymalı pidenin yetişme telaşı.
Sorumluluk sahibi olan kişiler böyle geceden uykuları falan kaçıyor. Yapabilecek miyiz, edebilecek miyiz falan diye.
Hı hı.
Oysa ki o yiyenler şeyi yapıyor işte mesela bunu diyor ki mesela Özahmet Usta'dan yapacaklardı bunu <laughs> falan diyor böyle hani çok gereksiz oğlum hani sevapla.
Batı kokuyor elleri, zincir yağına bulanmış. Herkese günaydın, merhaba, nasılsınız? Programı her seferinde güler yüzle açmak gibi bir zorunluluğumuz var mı?
Yok.
Böyle bir şey gibi geliyoruz ya her sabah.
Ya.
Uykusuz ve mutsuz geliyoruz ya.
Evet. İsteksiz mi geliyor?
İsteksiz değil, mutsuz geliyoruz. Ya insan kimseyi sevmediği işi yapmak zorunda bırak.
Niye mutsuzsun? Para mı veriyorlar?
<laughs> Sevmiyorsan yapma, değil mi?
<laughs>
Bir mizaha giriş yüz bir programında daha hepinize merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi. Sen nasılsın?
İyidir vallahi, nasıl olsun. Yorucu bir hafta, yorucu bir gündem.
Çok
Kalkıyoruz, ayrı işlerimize gidiyoruz, geliyoruz. Bunun haricinde uğraştığımız şeyler var. Ee, hayat buna rağmen güzel diyebilir miyiz?
deriz. <laughs> Demeyelim mi?
Diyelim o zaman, yani <laughs> deriz.
<laughs> Hayat buna rağmen güzel arkadaşlar.
Yani şöyle bir bakıyoruz etrafımıza. İnsanlar denize gidenler var, şortlu şeyli.
Denize gidiyor hep. <laughs> Arkadaşım. Şimdi ben sabah e, biraz erken geldim senden.
Aha.
Herkes mi denize gider? <laughs>
Bu ne biliyor musun? Yaz ve kış arasında hani bir keskin bir çizgi gibi bir geçiş var aslında. Yazdan kışa böyle lap diye geçiyormuşum gibi hissediyorum. Hani hiç baharı görmeden tak diye geçiyorsun ya.
Evet. Hı hı.
O ani geçişte hani sanki vedalaşmayı unutmuşum hissi yaratıyor insanda.
Hmm.
Yazla vedalaşmak. Bir de bizde bir saçma sapan bir şey var. Yaza merhaba diyor insanlar mesela, partiler veriyorlar.
Mevsimle mi? Evet.
Yaza elveda diyorlar. Yaz bu kadar önemli mi ya?
Evet. Fedon suya düştü diye bir konsept vardı, hatırlıyor musun?
Evet ya, o ne, neymiş abi? Fedon'u da valla bak Aydın Boysan'ı böyle yediler. Tamam mı? Rakıyı şöyle içer, böyle içer diye. Adama durduk yere verdiler, köklediler rakıyı, köklediler rakıyı. Abi tamam yani yaşı da vardı ama Biraz da o sebep oldu gibi geliyor. Bunu da böyle yiyecekler bak. Yaz kış demeden denize sokuyorlar bu adamı. Zatürreden gidecek bir gün bak, ben sana söyleyeyim.
Ee, Aydın Boysan bir gün Mehmet Turgut'un bir programında ya da beraber mi program yapıyorlar tam hatırlamıyorum.
Evet.
Ee, Mehmet Turgut anlatıyor diyor. Biraz diyor içmiş gelmiş diyor. Aydın abi dedim diyor. Yani sen hani program da yapacağız. Yaşın da var, doksan olmuşsun.
<laughs> Abi ne yapsın adam?
<laughs>
Birisini bir yeteneğiyle övmeye başladığın zaman bu yaşı kaç olursa olsun o yeteneğini devamlı sergilemek, devamlı bir şeyde göstermek istiyor.
Aynen.
Aydın Boysan da ta, şey, tabii ki şimdi adamın yeteneği içki içmek gibi de değil. Yani Aydın Boysan çok büyük bir entelektüel. Ee, ama işte
Mimarmış. altmış, altmış yaşından sonra e, yazarlık kariyerine başlayıp biraz hani bu kariyer yirmili yaşlarda başladığı zaman alkole, içkiye sardırıyorsun da sonra tekrar temize, temizleniyorsun yani. Öyle bir süreç var.
evet.
altmışlarında yirmileri yaşayan bir e, entelektüel galiba.
Hmm.
Hani ünlü oldukta <laughs>
Ortamlarla geç tanışmış gibi. <laughs> Aydın Boysan ya da Türkiye'de işte rakı içme kültürüyle ilgili bir şey konuştuğun zaman ismi mutlaka anılan adam, yani en başta anılan adamlardandır.
Evet.
Fedon'u da dediğim gibi böyle böyle götürecekler.
Bu şekilde diyorsun.
Fedon denize düştü ne ya?
Çok güzel bir şey. Bence reklam anlamında çok güzel. Bir de e, Fedon da şey değil yani. Düştüm abi diyor. <laughs>
Kışın böyle bir sembolü var mı?
Kışın da şey var. Kayak var. Skate.
Ama yani şöyle bir şey yok. Mesela ne bileyim sosyetenin ünlü güzeli ayağını kırdı gibi haberler var da hani bu karpuz kabuğunun suya düşmesi metaforu gibi bir şey değil yani.
Ha. Düşmesi gibi. Evet.
Kış mesela hiç önemsenmiyor aslında değil mi?
Evet.
Yani şey olarak böyle, çünkü neden insanlar olaya e, tamamen o saf romantik bakışlarıyla dahil oluyorlar.
Kış önemsenmiyor. Doğru, haklısın.
Yani işte kışın o karanlık, kasvetli, işte o Rus edebiyatı havası.
Kışla ilgili de şöyle bir şey var. Kışın yazın böyle hani sezon açıldı, hadi tatile gitmiyor muyuz? Bak bazıları gitti, biz gidemedik, biz kaldık falan deyip herkes hurra gidiyor denize ya da tatile falan. Ama kışın da şöyle haberler çıkıyor. Kış sezonunun e, tadını Ruslar çıkartıyor. Yani kışın mesela şey videoları izliyor. Şöyle şeyleri hatırlıyor musun? Ruslar e, böyle şey mayolarıyla karın içinde yuvarlanıyorlar ve sen çekirdek çitleyerek <laughs> onları izliyorsun. Ya da mesela yeni doğmuş çocuklarını buzlu suya sokup çıkartıyorlar.
He.
Vay anasını be falan diyorsun işte. Hatta onda şey vardır ya abi, hani işte böyle olmak lazım. Hiç hastalanmazsın diye. <laughs> Öyle bir şey var değil mi?
Tabii tabii öyle bir inanış var.
İnanış var.
Çocuğu soğuk suya sokacaksın, çıkartacaksın.
Çıkartacaksın.
Mümkün mü abi ya?
Ama bu bilimsel olarak kanıtlanmış. Ee, bu, ben genellikle böyle cümlelerimin önüne bilimsel olarak kanıtlanmış deyince insanlar çok kolay inanıyor.
Neyi kanıtlanmış?
Beyin soğuk, çok aşırı soğuğa geldiği zaman savunma hücrelerinin sayısını arttırıyor. Hani ben ne oluyor lan, ben ölüyor muyum acaba falan diyor. Çünkü bizim içimizde bizden bir başka daha var ya kontrol edemediğimiz otonom.
Evet.
O yüzden böyle o soğuğa girdiğin zaman aslında e, Bağışıklık hücrelerini böyle patlattığım bir şey. Hatta bazı insanlar sabahları soğuk duş alırlar.
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi soğuk suda hani pipimiz böyle sönüyor ya iyice. Hani vücut bunu böyle olurken bu niye böyle oluyor? Hatta deyimi vardır abi. Ayazda kalmış bekçi gibi ne buruştun derler.
<laughs> Öyle mi derler? Doğru, güzel demişler.
Tabii tabii. İşte böyle duran adama, yani böyle şey yapan adama ya da şöyle şöyle duran mesela bir şey düşünüyorsun.
Bunu diyen de bekçidir büyük ihtimalle. <laughs>
Hayır mı lan der, ne kafana yedin ayazda kalmış bekçi gibi diye bir şey vardır.
Peki bunu hangi ortamda derler abi? <laughs> Çünkü benim girdiğim hiçbir ortamda öyle bir, <laughs> bir, entele, bir entelektüel sohbette böyle bir şey duydun mu?
<laughs> Diyorlar abi. <laughs> Yok, entelektüel bir ortamda öyle demiyorlar.
Değil. Sanayide diyorsun <laughs> ya da böyle bir köşedeki market düşün, mahalle. Orada erkeklerin olduğu bir ortamda denmiş olabilir.
Entelektüel ortamda şöyle diyorlar. Biraz daha böyle edebi olarak. Sibirya'ya sürgün yemiş Raskolnikov gibi. Hayır mı ne buruştun falan diye böyle.
Ne <laughs> gibi diyorlar.
Ama öyle bir şey vardır. Yani kısacası o hani vücudun dedin ya bilimsel olarak kanıtlanmış böyle beyin çat çat çat.
Yine ama aslında sen beni destekledin. Yine destekledin abi.
De, ben seni zaten destekleme adına şöyle söyledim yani.
Şöyle destekledin çünkü e, libidoyu düşündüğün andan itibaren bağışıklık bağışıklık sisteminle ilgili bir şey olmuyor yani.
Isınmaya başlıyorsun.
Endorfin, dopamin falan filan onlar basılıyor ya.
Hı.
Rahatlama geliyor. Yani burada benim anlatmaya çalıştığım sıkı.
Vücut kendini korumaya alıyor.
Yani sıkıya getiriyor seni. Yani sen sıkıya gelemiyorsun da o soğuk suda sıkıya getiriyor seni ve sen bütün kaslarınla sıkılaşıyorsun ve diyor ki oraya kan pompalamayayım da buraya <laughs> pompalayayım diyor.
He. Ha, beyin bir yerde şunu diyor yani e,
Anladın mı?
he, Maslow'un ihtiyaçlar piramidine geliyor gene iş. Hani sen önce bir barın yani şimdi sevişmenin zamanı değil yani.
Evet. Önce bir kendini doyur.
<laughs> Bu soğukta zaten sevişilmez.
Aynen bak çok doğru söyledin. Güzel güzel örnek.
Şeyi gördün mü?
Neyi?
Bir haber vardı. Nerede olduğunu tam hatırlayamadım da.
Bu Mevlüt haberi mi? Nerede bu? Manisa'da mı bir yerde, bir Malatya'da mı bir yerde bir grup kurulmuş. Bir şehir, şehri hatırlayamadım ama bir grup kurulmuş.
Evet.
E, Facebook grubu, Mevlüt Bulma Grubu. Bunların özelliği şu arkadaşlar. Mevlüt'ü buluyorlar, tamam mı?
Hı.
Birbirlerine Facebook'tan haber veriyorlar. Bedava Mevlüt yemeğini <laughs> hep beraber yiyelim diye. Mevlütçüleri göbe- göçertmek amacıyla. Sonuçta bu.
Abi bir şey diyeceğim sana da. Ee, bunu hiç düşünmedik mi ya? Ben yani hiç samimi olalım yani şimdi.
Ben düşündüm evet.
Yani biz bunu böyle e, bir taraftan şey yapar gibi dalga geçer gibi konuşuyoruz bu mevzuyla ama kesinlikle abi.
Çok bizlik bir şey aslında.
Yani hepimizin o bedavacılık ruhu, tamam mı?
Aynen.
Tavan yaptığı zamanlar.
Aynen.
Hatırla o zamanlar. Hatırla ya bedavacılık. Yani biz işte o pizza yediğimiz zamanları hatırla yani.
Aynen. Aynen. Bedava pizzanın baldan tatlı olduğu <laughs> zamanlar.
Aynen o. <laughs>
Bir ara hatırlar mısın? Şey yapmıştık bir kokteylde falan. Herkes gitti de bütün <laughs> şeyleri neydi onlar?
Evet abi.
Aparatif kanepeleri, pizzaları.
Kanepeler işte o tavuklu, kürdanlı şeyleri yediğimiz zamanları hatırla ya.
Fakirlik.
Garsondan onları istedik ya. Bir karikatür sergisiydi arkadaşlar. Aydın Doğan Vakfı'nın o zamanlar böyle uluslararası bir karikatür yarışması vardı. Bir otel lobisinde gerçekleşiyordu bu yarışma.
Hı hı.
Bize de o zamanki çalıştığımız dergiden bir davetiye geldi. Dediler ki siz de gelin. Biz gittik. Süklüm püklüm.
Herkes grand tuvalet giyinmiş, herkes tertemiz.
Ya derdimiz hani aynen ha, o anki niyetimiz orada sergi gezip karikatürlere bakıp hmm ya da hmm demek değildi. İçki yani sergi demek ne demek? Bedava yemek içmek demek yani.
Bedava şarap. Şey vardı, e, Latif Demirci ile tanışmıştık hatırlıyorsan, rahmetli Latif Demirci ile tanışmıştık.
<laughs> Evet.
Şöyle bir durum vardı bir de yaş yirmi yani. Her şeyi bedavaya getirmeye çalışıyorsun ya.
Kesinlikle abi çünkü açsın yani karnın aç, alkol tüketiyorsun, istiyorsun.
Karnını doyurmadan zaten sanat olmaz.
Gittik orada çok güzel yedik, içtik. Hakikaten yani bayağı piknik yapar gibi. Sergi bitti. İnsanlar ayrıldı o salondan ve biz hatırlarsan oturup yere e, duvara yaslanıp böyle yorulduk çünkü ayakta hani o an herkesin içerisinde şey <laughs> garsondan o artan kanepeleri istedik.
Gitti. Şu son tavuğu bitirip ben de gidiyorum falan diye.
Bir poşete koydu.
Sağ olsun koydular. <laughs>
<laughs> Hatırlarsan o poşetin içinden öyle sergi salonu.
Yiye yiye gittik değil mi? <laughs>
<laughs> Birinci olan karikatürün önünde oturup <laughs> Çinli bir karikatürist miydi?
Ey be.
Neydi o zamanki birinci olan da?
Bilmiyorum. <laughs> Güzel.
Onun önünde yedik. Bir güzel karnımızı doyurduk.
Mevlüt de bunun gibi biraz. Hani e, yani mesela şimdi e, senin de yanında mesela atıyorum oturduğun evin ilerisinde bir yerde bir mevlüt verilse.
Mevlüt de bunun gibi. Evet.
Sevgili eşine dersin, o kabul etmez. Çünkü benim eşim de kabul etmiyor da. De, desen ki hani gel gidelim.
<laughs>
<laughs> Bedava şurada bir mevlüt yemeği Allah kabul etsin diyerekten <laughs> sıraya girmiş. Ya da pardon mevlütler e, şey oluyor, farklı oluyor. Bazen tabldot'ta oluyor ki onu çok severim. İsrafı önlüyor. Bir de şey var hani böyle masa kuruyorlar.
Herkesin yediği.
Herkesin yediği getir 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 falan diye böyle bir şey var.
Hiç gittin mi öyle bir mevlütte? Çok köy köy yerlerinde genelde öyle olur.
Oo çok. Köy mevlütleri evet.
Yani bir masa kurarlar.
Genelde öyle olur.
Ee, o masaya böyle ortaya şey gelir. Abi on kişi aynı nohuta parmak bal.
Yemekler falan. Evet.
Ya o da pis bir şey be kardeşim.
Yok abi hiç. O ne biliyor musun? Çapraz kontaminasyonla bağışıklığı <laughs> artırma.
Ya oğlum.
Sen sen onu senin bakterin bana değecek. Benim bakterim sana değecek ki böyle bir sinerji bakterilerin birlikteliği.
Şey olacak yani. <laughs> Pideli mevlüt iyi abi.
En iyisi o mu?
Ya bir mevlüt seçecek olsan nasıl bir <laughs> mevlüt seçersin mesela?
Ayranlı. Seç.
Pilav üzeri e, etli bir mevlüt mü seçersin yoksa pideli mevlüt mü?
Ya ikisini <laughs> ben seçici değilim senin gibi.
Yani menüye bakabiliyor musun mesela o gruba? E,
Menü yok. Girişte bir menü yok yani. <laughs>
çok güzel organizasyon yapıyor olmaları lazım. Ya çok dikkatli olmaları lazım. Çünkü gerçekten e, bu işin sonu dayağa da gidebilir.
Bu gruba da ben bir tavsiyede bulunuyorum. Hani mevlütün içeriğini de paylaşmalı. Hani işte bir, bu bir ölüm mevlütüdür ya da bu bir asker mevlütüdür falan diye paylaşmalı. Çünkü oturduğun zaman ya da bir düğünün mevlütüdür falan diye paylaşmalı. Mesela oturuyorsun ya kalabalık.
Evet.
Mesela hani bir ölüm mevlütünde şey diyemezsin ya biz kız tarafıyız <laughs> falan diyemezsin ya. O çok zor olur yani. Ya da çabuk gitsin gelsin hadi falan <laughs> diye böyle ölüm mevlütünde hadi
Ha işte zaten o yüzden ölüm mevlüt <laughs> İnşallah çabuk kavuşursunuz.
<laughs> çabuk kavuşursunuz diyemezsin abi.
Değil mi? Yani <laughs> geldiğinin işte ne olduğunu bileceksin de bak ölüm mevlidinde de şöyle bir şey var. Susma payını daha uzun tutabiliyorsun. Ya yalan ya da diyelim ki bir hile karıştırıyorsun.
bir olaya. Orada ne kadar çok konuşursan yapmış olduğun numarayı o kadar ele verirsin.
Evet.
Anladın mı?
Aklıma bir şey geldi.
Ha, ölümde bu konuşma süreleri daha kısa ya.
Evet abi.
Yani en fazla ne olur?
Hı hı.
Yanındaki adamı tanımıyorsundur. Yani diyeceğin şeyler basit. İyi adamdı ya. Ya iyi adamdı ya işte rahmetli.
Bence bir de mevlüt grupları kapalı olmalı. Fight Club gibi olmalı. Herkesi almamalısın. Yani belli böyle bir e, kuralları olmalı.
Kuralları olmalı.
Yani me- mesela Mevlüt Kulübü'nün birinci kuralı kimseden bahsetmiyoruz. İki. <laughs> İki Mevlüt kuralının ikinci kuralı yine kimseden bahsetmiyor.
<laughs>
Kimseye bahsetmiyoruz. Üçüncü kural bugün <laughs> Mevlüt Kulübü'nde <laughs> ilk gününüzde yemek yemek zorundasınız.
İlk gününse
Mevlüt yemeği yemek zorundasınız diye bir şey olmalı yani.
mesela iftar çadırları da aynı.
Aynen.
Biliyorsun değil mi o iftar çadırı muhabbetini?
İftar çadırının ikinci sırası.
Yani böyle
Yani sı- ikinci sıraya girmek.
ikinci sıraya girmeyi bırak. Yani oruç tutmadığın halde iftar sırasında.
Mesela oruç sırasındasın. İftar çadırındasın. Şöyle bir dalgınlıkla sigara yaktım falan. <laughs> Beklerken hani çok bekledim de <laughs> orada fena <laughs> o çok ciddi bir dayaklık yani. <laughs> Böyle pis pis bakıyorlar, sigara tutuyorsun <laughs> falan böyle. Hani şeytanın askerleri gibi de <laughs> taşlanabilirsin yani.
Ya ben şeyi de anlamıyorum. Mesela en son bir cenazeye dahil oldum. İnsanların o telaşın içerisinde bir taraftan da kıymalı pidenin yetişme telaşı. Anladın mı?
Aynen, yetiştirme telaşı. Sorumluluk sahibi olan kişiler böyle geceden uykuları falan kaçıyor. Yapabilecek miyiz, edebilecek miyiz falan diye.
Hı hı.
Oysa ki o yiyenler şeyi yapıyor işte mesela bunu diyor ki mesela Özahmet Usta'dan yapacaklardı bunu <laughs> falan diyor böyle hani çok gereksiz oğlum hani sevap lan hani <laughs> sevap değil mi sana da?
Yani ye ve siktir git yani.
<laughs> Hani evet yani Özahmet Usta'yla <laughs> onun kıyması biraz daha kıyılı kıyılı biliyor musun <laughs> diye böyle yanındakini öneriyor.
Değil mi?
Ayranı da kapalı vermişler, ben açık isterim <laughs> falan diye böyle.
Peki bunun şeyi nedir? Yani ölenin ruhuna değsin şeyi vardır değil mi?
Evet. Evet, ölenin ruhuna değsin diye bir e, durum vardır.
Mevlid'de.
<laughs>
<laughs> Yani <laughs> ben öl ölmüşlerin ruhuna değsin.
Ölmüşlerin ruhuna değsin diye bir durum var.
Peki sen mesela iki gün sonra ölsen ya da öleceğin günden sonra böyle bir şey yapılmasını ya da yapılmamasını, bir de şey var ya işte ben bunu yapılsın istemiyorum arkamdan.
Evet. Evet. Ee, ya ben isterim.
<laughs> O pidemi yiyeceksiniz.
Neden? Bir de benim pidemin tadına bakmaz mısınız falan. Ya şey var ya hani böyle evine gelen misafiri hoş tutmak gibi bir e, kültürden geliyoruz ya. Bin yıllık bir kültürümüz bu bizim. Hani e, o kültürden geldiğimiz için hani sen ölsen de senin evine geliyorlar yani.
Evet.
Hani o pideyi yedireceksin ya ağzına tutacaksın amcam ye falan diye böyle. <laughs> Öldükten sonra da hani pide bir de arttı mı e, yani o psikolojiye girmek istemem yani. Eksik mi kaldı? Eksik kalırsam çünkü akrabaların <laughs> lafı çok olur. Bize pide gelmedi. <laughs> Yarım saat sonra geldik. Bize pide gelmedi.
Ama sende şey var biliyor musun? Sen ölmeden önce o pideyi kendin ayarlarsın gibi geliyor bana.
Ayarlarım.
Sende öyle bir titizlik var.
Benim organizasyonum iyi olur.
He. Ya bir de öyle bir titizlik var. Bir şeyin eksik kalmasını istemezsin.
Aynen.
E, ayıp olsun Ayıp olmasın istersin.
İstemem. Yine de olmuyor biliyor musun? Bir arkadaşım vardı bizim düğünde. İşte bir e, iş arkadaşlarımız. Düğünü yaptık ettik. Sen de varsın biliyorsun.
Hı hı.
Ya organizasyon zaten anlaşıyorsun falan. İşte kuru pastalar, pastalar bir şeyler falan. Ee, yani herkes tebrik etti falan. Ertesi gün iş arkadaşlarıyla konuşuyoruz. İçlerinden bir tane arkadaşım dedi ki bize dedi kuru pasta gelmedi. <laughs> Ya, ablacığım <laughs> yani ben ne yapabilirim?
<laughs> Ne?
Yani hemen ne yaptım biliyor musun? Aşağı indim, kuru pasta aldım. Hani ama çaktırmadım. Yani al ye falan gibi yüzüne vurmadım.
Ya bunun
Kuru pasta aldım dedim çayla beraber yeriz falan diye böyle bir şey yaptım ama içimden de dedim ki ya gelmezse gelmedi ya. Sen oynadın mı? <laughs> Sen oynadın mı onu söyle bana. <laughs> Eğlendin mi yani?
<laughs> Hayır, sen ne yapabilirsin ki? Yani o zaman bir daha ev, haftaya bir daha evleneyim falan diye.
Haftaya bir daha öyle.
Yani tekrar yapalım düğünü. Hani kusura bakma.
Gönüle kuru pasta gelmemiş aşkım. <laughs> Ben onu diyorum. Başka bir şey demiyorum. Lütfen kavga etmeyelim.
Takı taktın mı deseydin ya. Sen bana takı taktın mı deseydin ya.
Taktı.
Ne kadar taktın abi? Tak.
Bilmiyorum yani. Bir kuru pasta <laughs> kadar.
<laughs> Bana kuru pasta gelmedi. Cenazede söylenmez bu ha.
Evet. Bize ayran gelmedi.
Ya bize pide gelmedi. Ya bir de böyle cenaze sonrasında yemek yemek ne bileyim. Dediğin gibi hani çok yakın insanlar hani cenazenin o çok şeyine zulüm gibi geliyor bana ya.
Bir adet olmuş işte.
Bu arada mevlüt genelde pideyle anılan bir şey ya son zamanlarda.
Hı. Evet.
Mesela kıymalı ve peynirli. Hani şey yok, kaşarlı kuşbaşılı.
Ya çünkü o biraz daha zevke giriyor abi. Hani kaşarlı kuşbaşılı karışık falan böyle hani o zevke giriyor. Onu soramazsın Mevlüt'te. Kaşarlı kuşbaşılı dedi ya.
<laughs> Uykusuz konuşalım ya. Kaç senesi bu?
Evet.
iki bin dokuz.
Evet bakalım. Gene iki bin dokuz.
Bundan tam on yıl önce, on üç dört yıl önce, on dört yıl öncesi be.
on dört. Evet. Kapağı okuyorum. Yargıtay Mardin Kızıltepe'de on iki yaşındaki Uğur ve babası Ahmet Kaymaz'ın polisler tarafından öldürülmesini meşru müdafaa sınırları içinde saydı. Böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemiyorum demiş. Sen getir, olmazsa götürürüz. Oo, ağır bir kapakmış.
Evet.
Çok ağır bir kapakmış. Evet. Dergide Cihan Kılıç'tan tut.
Umut Sarıkaya var son sayfa.
Uğur Sürekli. Çok güzel. Sevgili Günlük sonra kitap çıkartmıştı Ersin Karabulut.
Evet.
Aa, Emre Ablam iki bin dokuz.
Emrah Ablak.
Biraz da farkındaysan sansürün de pek olmadığı dergilerde. <laughs> Otosansürün olmadığı.
Abi aynen aynen.
Daha şurada bile bak mesela ne kadar ağır. Erman Çağlar'dan yazarlar Vedat abi, işte Uğur Gürsoy'un.
Vedat Özdemiroğlu var. Mesela bunun şey aslında Fırat üzerindeki yani konu şeyinde konuşabiliriz. Tek kare, tek karelik bir şey değil bu ama e, ne var?
Evet.
Almanya'dan gelmiş bir çocuk var.
Kuzen.
Kuzen var.
Büyük ihtimalle.
E, böyle Almanya'dan gelen e, Almancılar diye tanınan kişiler ve bir atarileri olur ellerinde ya da senin burada daha görmediğin, yemediğin çikolatalar genelde çok klişedir.
Akrabalar. Evet.
E, ilk karede diyor ki Fırat <laughs> zavallım O çocuğa. Hızlı hızlı ateş et bence. Oha füze gibi bir şey atıyor galiba değil mi? Füze mi Osman o sence diyor. Ah şayze. Osman komm hier. Yemek ye komm. Az kaldı patlayacak patlayacak hadi Osman. Tekrar Osman'ı çağırır. Annesi oha bir şeyler vardı ya yazdı ya. Can verdi galiba kesin değil mi? Nein mama gelmeyeceğim işte. Şş, Osman antenli canavar geldi. Sen çok güzel öldürüyorsun bunları. Of şayze bunun daha güzeli vardı bizim Augsburg'da ama getirmedim. Tarımalı ateş düğmesine ben basayım mı hızlıca? <laughs> Osman komm schnell eşek kafalı. Keşke getirseydin aslında değil mi Osman? Şey var, Almanya'dan gelene yalakalık. <laughs> Yani daha doğrusu oyuncağı olana yalakalık yapma.
Şimdi bin dokuz yüz, evet abi sen bitir, ondan sonra konuşalım. Benim aklımda bir şeyler var.
Şurası mı taramalı bilmem ne. Nine nine dedim. Annesine karşı böyle bir şey var. Osman gelmezsen ice yok sana.
Ice yok ha.
Ya uf, ich kam. Oha bak bir ayağım ötekinden büyük. <laughs> Hani o gider gitmez de <laughs> muhabbeti başka bir yere çekmesi.
Değişiyor. <laughs> Şey, Fırat, Fırat böyle seksenler <laughs> doğumlu bir ço-, kendi çocukluğunu ya- <laughs> anlatıyor olabilir.
Fırat kaç doğumludur sence? Sene olarak. Kesinlikle değil mi abi? Kesinlikle seksen, seksen iki, seksen beş o zamanlarda doğmuş bir çocuk.
Şimdi e, Almanya işçiyi bin dokuz yüz ellilerde mi alıyor? bin dokuz yüz altmışlarda falan diyor ki işçi alacağız falan.
Evet.
Oraya giden e, birinci jenerasyon çok zorlanıyor. Tamam mı? Hani o zorla, zorlanıyor ve işte kötü işlerde çalışıyor.
Hı
Yani zor, ağır işlerde çalışıyor. Onların çocukları bir kültür çatışmasıyla büyüyorlar ve onlar bizim kuzenlerimiz, akrabalarımız oluyordu. Sonra bambaşka bir dünyaya ayrıldık. Üçüncü jenerasyon tam Alman oldu.
hı.
Fakat şimdi tarih tekerrürden ibarettir. Şimdi bizim jenerasyonumuzdan kısım kısım gitmeler başladı.
Evet abi.
İşte geçen de sen anlattın İngiltere'ye giden arkadaşınız. E benim bundan dört sene önce e, eşimin abisi ve çocuklarını alıp Hollanda'ya gitmesi. Biz bunun kendi çocuklarımızda yaşıyoruz. Daha yeni Belçika'dan çikolatalar geldi bize kayın, <laughs> kayınvalidemle.
Ciddi misin?
Kayınvalidem diyor ki yani bunlar ne kadar diyoruz. Ucuz ya diyor, iki euro falan <laughs> diyor.
<laughs>
Ben hemen hesaplıyorum, tamam mı böyle <laughs> bir taraftan yerken hemen hesaplıyorum.
Bir taraftan da yiyorsun ama değil mi? Hangisiyle başlıyorsun yemeğe? Mesela böyle seçiyor musun yerken özellikle beyazlı olanı yiyeyim.
Şu Hollandalı'ya ben <laughs> onu, onu kimse yemeyecek lan falan diye.
Hani o daha güzel. Ama artık şeyin bir esprisi kalmadı. Hani böyle küresel bir dünyada yaşıyoruz falan filan muhabbeti var ya.
Evet. Farklı. Aynen o kalmadı.
Ee, bu küresel dünyada yaşadığımız için hani böyle bir şeyde işte artık her şeye kolaylıkla ulaşabiliyorsun. Bir kere hani artık sipariş verebildiğin siteler var.
Hı hı hı.
Yurt dışından getirip e, şey yapabilen siteler var. Ama bunun tadı gene bir yok yani.
Yok evet.
Anladın mı? Ee,
Pahalı bir şeyi ucuza yediğini, bedavaya yediğini falan düşünmek.
ve şey var, özür diliyorum lafını böleceğim.
Şey, evet.
Mesela akraba olarak benim hani çok küçükken hatırladığım İşte annemin dayısı vardı rahmetli.
Hı hı.
Onun eşi Alman asıllıydı.
Hı hı.
Almandı. Onlarda böyle bir şey vardı.
Çikolata falan.
İşte getirmeler, işte çikolatalar vesaireler. Tamam mı?
Hı hı.
İşin hani o okuduğumuz Fırat o karelerindeki şeyde de tabii ki vardı abi, olmaz mı?
Kısmı bizde de var diyorsun.
Yani şu anda bile hala var. Benim işte eşimin kardeşi Ecehan e, Almanya'da.
Almanya'da bak senin de
Hani onun getirdiği çikolata hani Türkiye'de de var ama daha bir şey geliyor.
tadı yok. <laughs> Güzelmiş gibi geliyor.
Almanya'dan <laughs> baldız çikolata getirdi ya.
Şey vardı işte benim de aynı annemin dayısı, şimdi kuzenim. Yaşlarımız aynı. Onlar da İsviçre'den gelmişlerdi, tamamen taşındılar. Tamam mı? Hani e, orada emekli oldu, geldiler, tamamen taşındılar.
Hı hı.
Onlara da gittiğimizde çok heyecanlanırdım ben. Çünkü hep İsviçre oyuncakları falan vardı. Bir oyuncak vardı abi. Yarış arabası ama kalem kutu. Ön kısmını çıkartıyorsun, cetvel.
Vay.
Arka tarafta böyle kalem tıraş falan. Şimdi öyle bir şey yok yani. Hatta bize hediye etmişti onları. Bize de almıştı birer tane. Manyak bir şeydi yani.
Vay.
Çikolatasını geçtim. Oyuncağı bambaşka bir dünyaydı.
Abi kesinlikle. Yani bir de sen hani karşı taraftan hep böyle oyuncak türü şey, o küçükken o tür şeyler bekliyorsun ama işte o zaman teknoloji anlamında daha ileride oldukları için hani bir de o Almanya'dan gelen mesela o kare çizgi hikayede şey de öyle, çocuk da öyle.
Hı hı.
Hani birisi elinde sende olmayan bir oyuncakla ya da işte bir ne nasıl söyleyeyim bir alet edevatla ilgilendiği zaman hani sen de ona bir yerden dahil olmak istiyorsun ya. Abi bu arada güneş beni mahvetti ya. Benim ben konuşuyorum ama şu anda bir taraftan da hani eee, berbat durumdayım.
Berbat durumda diyorsun.
Acaba bir kaydı durdurup biraz daha şöyle öne doğru alsak, şu ayrıntı dikkatini çekti mi bilmiyorum.
İleri mi alsak ya?
Almanya'dan gelen Türkler biraz Almanca konuşuyorlar ama araya Türkçe koyuyorlar.
Evet. Aha.
Hani ich kommen, geliyorum tamam.
Şimdi
Osman, komm schnell eşek kafalı. Şöyle bir şeyle karşılaştın mı? Bir bilgisayar.
benim ilkokul arkadaşım Almancı. Biz onlara oturmaya gittiğimizde yani annesi Almandı. Türkçe kelimelere de hakim ama işte şey derdi işte Enver kam falan derdi böyle. Sonra benim olduğum ortamda oğlunu azarlardı Almanca. Arada bir beni gösterirdi falan.
Ha.
Ben de orada hani istenmeyen çocuk gibi bir e, ne oluyor yani ben geldim diye mi kavga ediyorsunuz?
Sen şey oluyor. Ne oluyor lan falan ya.
Herhalde büyük ihtimalle yemeğini yemiyorsun, arkadaşına bak şöyle ilgi göstermiyorsun ya da bu niye getirdin bu pisliği, <laughs> sana kaç kere getirme demedim mi falan, kokuyor bu çocuk falan diye böyle bir şey de yapıyor olabilir de ben hani <laughs> üstüme alınmakla alınmamak arasında böyle bir gittim geldim. Sonra zaten çağırmadı <laughs> Enver beni.
Peki Enver'de var mıydı mesela böyle onda olup da sende olmayan bir oyuncak? Yani o öyle bir şey olabilir. Hani ben de olup sen de olup.
Enver piçti ya.
Şu an Enver'i niye gö- Enver şu an ne yapıyor acaba?
Piç. Okulda.
Savcı mavcı olmasın sonra <laughs> büyüyüp de ha?
<laughs> Yok ya. Zannetmem.
E, buna bir şarkı yapalım o zaman.
Evet. Evet.
Almanya'dan gurbet gurbet şarkısı yapalım.
Bu bu şeye bir şarkı yapalım. Gurbet şarkımız olsun. Evet.
Şöyle yapalım.
Bir sabah uyandım, Almanya'dan dayım gelmiş. İncecik bıyıkları, kafasında tüylü şapkası. Batı kokuyor elleri, zincir yağına bulanmış. Batı kokuyor elleri, zincir yağına bulanmış. Bir sabah uyandım, Almanya'dan kuzenim gelmiş. Sapsarıymış saçları, kucağında bir robot varmış. Batık kokuyor elleri, çikolata sosuna bulanmış. Batık kokuyor elleri, çikolata sosuna bulanmış. Almanya güzeldir, Almanya cicidir. Gurbet kıskanç köpektir. Gurbet kıskanç köpektir. Ver.